Arkadaşlar merhabalar. Teknik resim çalışmalarında kullandığımız başlıca araç gereçlerin neler olduğunu anlamaya çalışalım. Burada masamın üzerinde belli başlı ürünlerim, cetvellerim var. Gönyelerim, açı ölçerim, T cetvelim, tahta cetvelim, şablonlarım, pistole takımlarımı görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar başlamadan önce şu nadir kullandıklarımızı bir aradan çıkartayım. Öncelikle pistole takımından başlayayım. Pistoleler arkadaşlar yayların birleştirilmesinde, yani iki e, yayın geçişlerinde, geçiş çizgilerinin elde edilmesinde kullanılan özel yay çizim araçlarıdır. Bunları kullanmayacağız şimdilik. Tasarı geometri dersinde özellikle zor parçaların çizimlerinde lazım oluyor. Şu anda benim için gerekli değil, kenara koyuyorum. Yazı şablonu daha çok teknik elemanlar arkadaşlar elleriyle e, düzgün norm yazı yazabilmeliler. Bunları önceden Rotring e, kalemlerle kağıt üzerine işlemek için, yazı işlemek için kullanıyorduk ama günümüzde pek kullanmıyoruz. Bunu da kenara koyuyorum. Bir diğeri şablonlar. Bu şablonlar iki sınıf arkadaşlar. Birisi özel şekiller şablonları, bir de daire şablonumuz var. Özel şekiller şablonlarımız çeşitli mesleklere göre değişiklik gösterebiliyor. Tesisat için tesisat e, sembolleri şablonu, mimarlar için mimari ürünler şablonu vesaire şeklinde değişiyor. E, burada da daire şablonum var. Yalnız cetvel kalitesi, kalitesine dair önce bir şey söylemem gerekiyor. Mümkünse, bakın benim bu cetvellerimin tamamı Hataş markadır. Hataş marka dışında özellikle cetvel almamaya çalışıyorum. Bakın burada Hataş olmayan bir cetvelim var. Hemen kolayca hiç esnemediği için kırılmış ve işe yaramaz bir hale gelmiş. Bu şablonumu kenara koyuyorum. Daire şablonum üzerinde duracağım. Bunun dışında açı ölçerimiz. Bu tabi üç yüz altmış derecelik bir açı ölçer ama bunun yarısı şeklinde olanları da var. Nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Gönyelerimiz, burada küçük ebat gönye getirdim. Bunların biraz büyüklerini kullanıyoruz normalde. otuz altmış doksan üçgeni ve kırk beş kırk beş dik üçgen şeklinde iki tane gönye standart olarak kullandığımız, yani altmış derecelik gönyemiz ve kırk beş derecelik gönyemiz şeklinde geçiyor bu iki gönyemizde. Ahşap cetvelimiz kenarları çok kolay aşındığı için pek kullandığımızı söyleyemem. Bunu da şimdilik kenara koyuyorum. T cetvelimiz çizim masalarında elle çizim yaparken aslında vazgeçilmeziniz olması gereken T cetvelimiz var burada. T cetveliyle masa kenarlarına baş kısmını yaslayarak kağıdı düzgün bağladıktan sonra düzgün, paralel ve dik çizgileri elde etmemde son derece etkili bir araç olarak işime yarıyor.
Kalemlerimize bakalım. Arkadaşlar kalemlerimiz genelde ya ahşap kalem veya otomatik kurşun kalem. Benim tavsiyem otomatik kurşun kalem elbette ki. Ahşap kalemlerle ilgili önemli dezavantajlar var. Nedir bu dezavantajlar? Ucu sürekli olarak aşınacaktır. Yani siz ilk çizginizi koyduğunuzda üç beş çizgi sonra çizgi kalınlıklarının değiştiğini göreceksiniz. Burada bir tane çizgiyi çizerken bile bu durum fark edilecektir. Bakın çizginin başıyla sonu arasında çizgi kalınlığı farkı bulunduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla bu kalemleri eğer kullanıyorsanız sürekli olarak ucunu açmak için bir kalem tıraş bulundurmanız gerekiyor. Ara ara aşınmalarda da ucunu yine kalem tıraşa ihtiyaç olmadan sivriltebilmek için sıfır numara bir zımpara bulunması gerekiyor. Ahşap kalem pek kullanan arkadaşım yok. Daha çok neden bahsediyorum bu, bundan? Sebebi şu, pergellerimizin birçoğunun ucunda bununki gibi hazır uç buluyorsunuz. Dolayısıyla bu ucunda sürekli sivriltilmesi gerekiyor. Bu sebeple yanınızda bir zımpara kağıdı bulunmalı demiş olalım. Bu kalemimi şimdilik kenara koyacağım. Otomatik kalemlerimizle ilgili nasıl bir durum söz konusu arkadaşlar? Bunlarda da kalınlıkları ben kalınlığı sıfır beş kullanıyorum. sıfır beş iki D uçlu kalem kullanıyorum. H B'den hatta B serisinden daha da sert seriden iki B'ye kadar gelen uçlar var. iki B'den daha da yumuşakları var elbette ki resim kalemleri. Benim iki B kullanmamın sebebi bu kalemi kendi ağırlığınca, ağırlığına bıraktığım zaman ince çizgiyi çok rahat bir şekilde elde edebiliyorum. Birazcık baskı uygulayarak çizdiğimde ise kalın bir çizgi elde edebiliyorum. Dolayısıyla hepsi için tek bir kalem kullanmak durumunda kalıyorum. Bir diğer konu sağlıklı bir silgi. Arkadaşlar çizim esnasında yardımcı çizgilerimiz çok fazla olacak ve bu yardımcı çizgileri genel çizimi kalınlaştırmadan önce temizlemem gerekiyor. Bu sebepten bana gerekli olan silgi sildiğim zaman kağıdı karalamayacak sağlıklı bir silgi olmalı. Bu silgi benim elimdeki Faber-Castell'in mavi bir sil-, mavi silgisi. Bu oldukça güzel sonuç veriyor. Şeffaf bandımız kağıdımızı uçlarından sabitlemek için kullandığımız bir diğer yardımcımız. Şimdi gelelim pergellere. Arkadaşlar burada birden fazla farklı çeşitte pergel görüyorsunuz. Bu pergellerden şöyle bahsetmem gerekiyor. Dikkat edilmesi gereken konular. Bir, ucu sivri. İğne gibi sivri olmalı ki kağıdınıza batırdığınız zaman çizimi yaparken çıkıp e, bu iğnenin battığı bölgeye daha fazla zarar vermesin. Çoğu e, pergelde ucun çivi gibi kalın e, olduğunu görürsünüz ki bu kağıda son derece zarar verir. Özellikle pergel seçerken ucunun gayet sivri, iğne gibi sivri olmasına dikkat edin. Bu birincisi. İkincisi, pergel tutuşumuz Bu şekilde. Bakın şuradaki baş kısmından tutarak iki parmağımla pergelimi döndürmem gerekiyor. Öyleyse şöyle bir başlığa sahip bir pergel benim işimi görmeyecektir. Çünkü burayı kavrarken bakın şu yapı benim bunu rahat bir şekilde döndürmeme engel olacak. Bu şekildeki başlıklardan uzak duracağım. Burada da eliptik bir tutacak kısmı görüyorsunuz. Bu da yine sorun teşkil edebilir. O yüzden arka kısmı düz, e, silindirik yapıda düzgün bir şekilde bir pergel temin etmeye çalışacağım. Bir başka husus arkadaşlar, kimi pergellerin şuralarında bu ahşap kalemleri takabilmem için bir yer vardır. Güzel, hoş ama bu kalemin ucunun aşınmasından dolayı bu pergel bir süre sonra sıkıntı teşkil edecektir. Dolayısıyla bu tür pergelleri tavsiye etmiyorum. Bunu kenara koyuyorum. Bu arka kısmı uygun olmadığı için bunu da kenara koyuyorum. Geriye elimde üç tip pergel kaldı. Bakın bu üç tip pergelden şu ikisi birbirinin aynısı aslında. Bakın bu ikisi birbirinin aynısı. Tek bir fark görüyorsunuz. Şu kısımları bunda plastik, bunda metal. Plastik ya da metal olmasının ne farkı var? Arkadaşlar pergeller kullanılırken bir süre sonra şuradaki vidaları gevşeyecek. Buradaki vidaların gevşemesi bana çizim esnasında, bakın pergeli batırıp tam çizmeye çalışıyorken ayakların istem dışı olarak açılması ya da kapanmasına sebep olacak gevşemesi. Dolayısıyla bu vidaların sıkı olması önemli. Öyleyse plastik olandan kaçınıp metal olana yönlenmem gerekiyor. Çünkü plastik neticede bir süre sonra yumuşayacaktır ve istediğiniz randımanı almanızı engelleyecektir. O yüzden metal olmasına dikkat edin. Bunu da kenara koyuyorum. Elimde iki tane kaldı. Şimdi bir tanesi kendinden kalemli. Bakın otomatik kalem var, kendinden kalemli. Bir tanesi de ucu değiştirilebilir. Birbirine göre avantaj dezavantajını görmeye çalışalım. Şimdi bunun bu kısmı plastik, burası metal. Eğer bu yapıda pergel bulursanız bunu alın diyorum ama burasını metal bulabilirseniz şahane olur. Burası metal olan kendinden kalemli bir pergel bulabilirseniz uzun ömürlü, sağlıklı bir kullanım ve çok da güzel daire çizimleri elde edebilirsiniz. Şimdilik ben bunu kullanmaya çalışacağım. Oysa tercih edilmesi gereken aslında bu. Şu ucu sürekli sivri tutacağınıza inanıyorsanız, yanınızda zımparanız varsa bunu kullanmanızı elbette ki tavsiye edeceğim. Bunu da kenara koydum. Pergelimi de şimdilik kenara koyuyorum.
Kağıtlarımız arkadaşlar, teknik resimde kullandığımız kağıtlarımız aslında piyasadaki standart kağıtlar bunlar. Fotokopi kağıdı olarak bildiğiniz A dört kağıdı. Fotokopi kağıdı her zaman ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Bunun büyüklüğü iki yüz doksan yedi milimetreye iki yüz on milimetredir. Bu fotokopi kağıdına A dört diyoruz. Kırtasiyelerde bize genelde çerçevesi çizilmiş hazır, hatta bazılarında üzerinde anteti de mevcut olacak şekilde A dört kağıdı diye, çizim A dört kağıdı diye satılır. Aslında bunun çerçevesini vesairesini bizim elimizle çizip hazırlamamız daha sağlıklı olacaktır. Bu çerçevede dikkat edilmesi gereken husus, hazır çerçeveli A dörtlere karşıyım. Sebebini şöyle izah edeceğim. Şimdi arkadaşlar, kağıtların, A dörtlerin dosyalara takılış biçimleri vardır. Dik dosyaya taktıysanız şu sol bölgesinden zımba payı bırakırsınız ve inceleme şekli bu şekildedir. Eğer yatay bir dosyaya takacaksanız zımba yukarıda kalır ve inceleme yönü bu şekilde olmaya başlayacaktır. Dolayısıyla yatay A dörtte yukarıda bir fa-, bir miktar fazla boşluk, dikeyde de bu sol taraftan bir boşluk bırakılması gerekir. Standart ölçüler bize der ki şöyle çizilecek olan çerçevenin, yani şu kenarda göreceğiniz çerçevenin kağıt sınırına bu mesafesi yirmi milimetre, diğer üç kenara olan uzaklıklarını beş milimetre olarak belli ederler. Oysa hazır matbaadan çıkmış A dört kağıtlarında bu ölçüler çok şaşıyor. Bu kurala kesinlikle riayet etmedikleri için bu şekildeki kağıtların da kullanılmasına açıkçası karşıyım. Onun yerine yirmi, beş, beş, beş şeklinde çizgileri sizin çizerek kağıdınızı hazırlamanızda yarar var. Zaten dikey A dörtte antet bu kısma yerleşir. Kağıdı yatay kullanacaksanız bakın boşlukların yeri hiç değişmeden kağıdı sadece tutuş şeklini buraya alıyorsunuz ve anteti de sağ alt tarafa yerleştiriyorsunuz. Bir tek farkı bu.